Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bir Posturut yarışmasında daha beraberiz. Ben yarışmanın sunucusuyum. Her zaman olduğu gibi bir de yarışmacımız var. Yarışmacımız gelsin lütfen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Samet, 29 yaşındayım. Yıllardır öğrenciyim. Uzun bir süredir.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Yarışmamızın formatını biliyorsunuz. Biraz sonra size bir kelimenin anlamını soracağım. Ve bu kelimeyle ilgili size yardımcı olmak üzere uzmanlarımız gelecek. Hemen bir yoklama alalım önce. Temizlikçi, gündelikçi burada mısın?
Buradayım, buradayım.
Görüntünü aç. Tamam. Turizmci burada mısın? Tamam. İngilizce öğretmeni burada mısın? Tamam. İngilizce öğretmenleri başımızın tacı. Kusmuk temizleyicisi burada mısın? Tamam. Şimdi sizle anlamını bilmenizi istediğimiz kelimeyi paylaşacağım. Serdengeçti kelimesinin anlamını bilmenizi istiyoruz. İlk olarak turizmci uzmanımıza soruyoruz. Serdengeçti ne demek?
Merhaba. Hindu bir turizm şirketi sahibiyim. Ruh göçü yani reenkarnasyona inanıyoruz. Ülkemize benzer oluşumlar pek yok. Serdengeçti de bir ülkü yolunda canını bile esirgemeyen kimselere denir. Osmanlı'dan gelir, hatta düşman ordusu içine girmek isteyen askerlere denirmiş serdengeçti diye. Serde zaten baş demek. Biz de kültürlerin böyle buluşmalarını istedik. Yani neden olmasın, Hinduizm olsun, bizim ülkemiz olsun, Hindistan olsun. O yüzden bu kelimeyi kullanmak istedik. Hatta sunucu Bey, siz de sanırım bir turumuza gelmiştiniz, hatırlıyorum.
Evet, ben Rajasthan'a gelmiştim. Raja'nın ülkesine gelmiştim ben ama Varanasi turuna katılmadım. İnşallah ileride o da. Bunu da oradan aldım zaten.
Evet.
Dövmeyi de orada yaptırdım. Evet, çok keyifliydi.
Yani bekleriz, umarım onu da yaparsınız.
İnşallah.
Serdengeçti bizim özel bir tur paketimizin adı. Ganj turları yaptırıyoruz. Yani ülkülerine ulaşmak isteyen ve bu uğurda canlarını dahi vermek isteyen katılımcılarımız bize başvuruyorlar. Ganj'da da ölüme gidiyorlar. Yani serden geçmek isteyenler bize başvuruyor. İllegal hiçbir şey yok. İmzalar atılıyor falan, hani sıkıntı yok. Serden geçmek istiyorum diyor. Neden diyoruz? Ülkü nedir? Anlatıyor ve daha sonrasında ülküsünü gerçekleştirme uğruna canını feda ediyorlar. Daha sonrasında defin işlemlerini de biz hallediyoruz. Yani tamamıyla baştan sona bir turizm şirketiyiz diyebilirim. Sizi de bekleriz yarışmacı bey.
İnşallah.
Enteresan. Ne, fiyatı soracak. Neyse sonra ben size onu sorayım. Peki o zaman bir de kusmuk temizleyicisine soralım. Enteresan bir meslek. Serdengeçti ne demek?
Bizim meslek erbabı genelde lunaparklarda çalışır. Lunaparklarda pandemiden dolayı iş bulamadığımızdan ben gemi çok severim. Gemi kusmuğunu temizlemeye gemilerde çalışmaya başladım. Turizmci hanım haklı. Ser Osmanlı'dan gelir. Baş demek. Gemide de geminin başına ser deriz biz. Serden geçti, başı kaybetti. Yani rotadan çıktı demek. Rotadan çıktı mı bir gemi artık iflah olmaz. Ne gemi iflah olur, ne gemici iflah olur. Kusar, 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 dalgalar kusar. Temizleriz. Bir de bazen şu şekil çıkar rotadan. Mesela Güney Amerika'daki bir ülkeden yola çıkacak. Çıkar ama başka bir Güney Amerika'daki ülkeye uğrar. Yine başka bir Amerika'daki ülkeye uğrar. Öyle gelir memlekete gelecekse. Bu karışıklık herkesi çok fena yapar. Benim genelde kusmuktan midem bulanmaz. Rotadan çıkmaktan, serden geçmekten de midem bulanmaz. Ama mesela bu turizmcinin anlattığında bayağı çok özür bayağı midem bulandı.
Teşekkür ederiz. Biz sizi daha fazla yormayalım. İngilizce hocamıza soralım. Ne demek serdengeçti?
Şu sıra online olarak özel İngilizce dersleri veriyorum. Anlatımlardan da şimdiye kadar yapılan anlatımlardan da görüyoruz ki Türkçe aslında çok kısıtlı bir dil. İngilizce çok daha geniş anlam olanağı veren bir dil olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin ser için kişinin kendisi, başı gibi bir şey önerildi. İngilizce'de buna self diyoruz. Geminin önü önerildi. Bu fore oluyor İngilizce'de. Ama bir anlamı daha var ve şu an daha çok o anlamıyla kullanıldığını düşünüyorum. Leader, president, başkan, takımın başındaki kişi ve bundan geçme halini ifade etmek için. Şimdi birazcık karışık anlattım ama şöyle bir şey, Türkçedeki bir karışıklıktan kaynaklanıyor bu. Geçmişte olan bir olay oldu ve orada bitti mi? Yoksa oldu ve etkisi hala sürüyor mu? İngilizce'de bunun için farklı kalıplarımız var ama Türkçe'de bir tane gibi. Serdengeçti dediğimizde geçti ve bitti. Orada olan oldu, bitti. Bugüne herhangi bir etkisi yok anlamında oluyor. Ama şu an daha sıklıkla gündemimizde kullanılan anlamıyla serden geçme eyleminin etkisi hala sürüyor. Öyleyse bu kelimenin anlamı liderinden vazgeçmek, takımın başındaki kişiden artık onun buyruklarına uymamak, kendi yolunu açmak, kendi kafasına göre hareket etmek anlamında kullanılmakta sıklıkla bu sıra.
Bu kadar.
Tamam.
Son olarak gündelikçimize soralım. Serdengeçti ne demek?
Temizlikçi derlerdi bize de şimdi gündelikçi diyorlar. Bu pandemide gün de kalmadı, gidemiyoruz evlere yani her gün gidiyordum çok şükür. Maaşım pek iyiydi ama şu an öyle bir durum yok. Şu an aslında bizim çalıştığım evin ailesi hepsi Amerika'da. Allah'ıma bin şükür aşı olmaya gittiler. Yarın dönüyorlar da evlerini temizlemeye geldim. Onların evinden şey yapıyorum. Çok şükür Allah'ıma aşılarını oldular. Efendim şimdi ben gündelikçi olarak ya da temizlikçi olarak sırdaş gibiyim. Yani onların kirli çamaşırlarını temizlerim, onları ya ayıptır söylemesi mesela. Şimdi hani bu çalıştığım evde de evin hanımı donunu çıkarır, yatak odasına bırakır. Ben gelirim onu toplarım. Makineye ben atarım yani. Her şeylerini bilirim. Hem laflarını, sözlerini bilirim. Dibine kadar her şeylerini ben bilirim. Şimdi serdengeçti demek sır demek. Ser. Serdengeçti yani sırdan geçti anlamında. Fakat yani artık yani kendimi ben çok mühimsiyordum. Bir tek ben biliyorum diye. Sonra etraftan duydum. Kapıcı biliyormuş, üst komşu biliyormuş bunların her şeyini. Yani kadın biraz oynak. Yani biliyorum yani hafif böyle şey. Onun öyle oynaklığını ben senelerce gözümü yumdum. Böyle yumdum, hım, hiçbir şey söylemedim. Ama herkes biliyormuş. Sırmır kalmamış ama çok şükür ben hiç söylemem. Gene temizliğimi yapacağım. Paramı alacağım. Sırdan geçti efendim. Sırdan geçti. Yani sır mır kalmadı. Herkes her şeyi öğrenmiş. Ben de öyle işte.
Açıklamaları dinlediniz. Sizce serdengeçti ne demek?
Turizmci ve kusmuk temizleyicisinin arasında kaldım. Ters köşe var herhalde ama turizmci diyeceğim.
Kusmuk temizleyicisi demek ki sizi ters köşeye yatıramadı. Çünkü doğru cevabı bildiniz. Serdengeçti'nin anlamını size açıklayan uzmanımız turizmci arkadaşımızdı. Osmanlıcadan gelme bir terimdir. Serdengeçti, ser baş demektir. Baştan geçti, yani artık biz bu yola başımızı koyduk ve bizim için can önemli değildir anlamında. Feda etmek anlamında. Fedai de aslında oradan gelir. Anlamı, serdengeçti kelimesinin anlamı canımdan vazgeçmek, ben bu yola baş koydum demektir. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ya ben çok memnun oldum. Elin pisliğini temizliyorum diye çok utanıyordum. Kusmuk temizleyici varmış. Çok şükür Allah'ıma bin şükür mis gibi evlerde, lüküs villalarda çalışıyorum.
Ben de seyahat ediyorum. Gemilerde kusmuk nedir ki? Kusmuk, o kadının donunu atması kusmuk. Bizimkiler kusmuş, ne olacak? Temizlersin, denize atarsın, biter.
Edemem.
Peki.
Kusmuk Hanım, bize de bekleriz. Bizim turumuza da gelin siz.
Olmaz mı? Olmaz bana. Olmaz bana.
Bence gelin gelin.
Orada ben Racastan'a giderim beyefendiyle beraber.
<laughs> Peki inşallah diyelim o zaman.
Gideyim ben, işim var.
Tabii çok teşekkür ederiz. Biz de gidiyoruz zaten. Bir sonraki Posturut yarışmasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.